Selamlar, Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz. Yeni bölümde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün konularımız çok keyifli. Benim çok sevdiğim konular, eminim sizler de çok seviyorsunuz. Bugün birazcık güzellik, estetik, anti-aging dediğimiz yaşlanma karşıtı durumları konuşacağız. Birazcık da zayıflama ile ilgili konular konuşacağız. Yine çok değerli bir konuğum var. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Zekai Kutlubay. Zekai Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Şükür iyiyiz. Yoğun. Sizden?
Sağ olun, biz de öyle. Çok yoğunuz hocam.
Ne güzel.
Biliyorsunuz bizim tempomuz her zaman çok yoğundur.
Biliyorum.
Öncelikle vakit ayırıp geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ben kendim de branş olarak ilgiliyim. Yani böyle güzellik, estetik.
Hı hı. Evet.
Ama son dönemde iki tane önemli konu var sizinle. İki tane aslında biraz bağımsız konu ama hem birbiriyle ilişkili hem birbiriyle bağımsız konular var.
Doğru.
Onları konuşmak istiyorum. Çünkü aslında o kadar büyük teknolojiler var ki bu artık yaşlanmak istemiyor kimse. Yaşlanmayı geciktirmek istiyor. Ve o kadar güzel teknolojiler ve o kadar güzel şeyler var ki gerçekten mucize gibi, mucize gibi uygulamalar var.
İnşallah. Tabii tabii. Tabii. Doğru.
Ameliyatsız olarak da mucize gibi uygulamalar var.
Doğru. Doğru.
O yüzden bu anti-aging dediğimiz yaşlanmayı geciktirme ya da yaşlanma karşıtı uygulamalar sizin artık herhalde en çok yaptığınız uygulamalardan biri oldu, değil mi?
Ya kesinlikle dermatolojide şu anda en popüler alan kozmetik dermatoloji ya da estetik kozmetik dermatoloji dediğimiz alan ve bütün dermatologlar da çok seviyorlar, çok ilgileniyorlar, çok da iyi yapıyorlar.
Evet. Evet.
Özellikle bizim şeyler yeni nesil, yeni kuşak dediğim bu işte cidden canavarlar. <laughs> Çok iyi yapıyorlar.
Değil mi?
Ellerine sağlık ve yaptıkça da şey genişliyor.
Evet, evet.
Yeni ürünler geliyor. Piyasaya o kadar çok ürün geldi ki, o kadar çok farklı şey var ki piyasada.
Evet.
Hani her gün yeni bir şey ortaya çıkıyor.
Evet. Evet, evet.
Belki de bunlardan en yenisini az sonra beraber konuşacağız. Tabii şey, eksozom, aynen öyle.
Eksozom. Eksozom değil mi?
Şimdi aynen öyle.
Evet. Ama ondan önce şey sormak istiyorum hocam.
Şimdi
Siz bu yaşlanma anti-aging olarak pek çok farklı uygulama yapıyorsunuz.
evet.
Böyle kısaca konu başlığı olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Bir anlatır mısınız hocam?
Ya şimdi yaptığımız uygulamalar şunlar. Biz aslında bunların eğitimini de veriyoruz biz Cerrahpaşa'da belli aralıklarla yapıp düzenlediğimiz kurslarda.
Evet.
Bir kere yaşlanma karşıtı işlemler, ameliyatsız, ameliyat olmayan yaşlanma karşıtı işlemler yapıyoruz. Bunların en eskisi hangisi? En eskisi ilk yapılan mezoterapi.
Evet.
İlk işte deri altına bir takım enjeksiyonlar değişik amaçlarla. İkincisi peeling'ti. İç cilt soyma işlemleri.
Evet.
Hala yapılıyor bunlar.
Evet.
Yani şeyde bırakmış değiliz.
Evet. Aynen.
Üçüncüsü botoks diye bilinen toksin aslında.
Evet.
Botoks işlemi.
Sonra dolgular.
Evet.
Tabii dolgu diyorum ama bunların da içerisinde yüzlerce farklı cinsi var tabii. Böyle markası, modeli vesaire, kalıcı olan, kalıcı olmayan vesaire.
Tabii.
Bunları çok fazla açmıyorum.
Evet.
Tabii dolgular. Sonra ne geldi? PRP ve mikro yenileme teknikleri, yani roller gibi şeyler geldi. Sonra lazerler geldi. Lazerler ve ışık sistemleri.
Evet.
Sonra ip askı ve ip uygulamaları geldi ki şu anda hala popüler ve revaçta hala çok yapılıyor.
Evet. Bu da çok popüler. Evet.
Sonra kök hücreler geldi.
Güzel. Evet.
İşte yağdan ya da kulak arkasından elde ettiğimiz kök hücreler geldi.
Evet.
İşte fibroblast uygulamalarını da aslında kök hücreye sokalım, orada kalsın. Fibroblast da burada şeyler yapılanlar. En sonuna geldi. En son egzozom geldi şu anda.
Eksozom geldi. Evet.
Tabii bu gruplar içerisinde daha farklı şeyler var ama ana başlıkları sayacak olursak bunlar.
Başlıklar bunlar. Evet.
Şimdi bunlar egzozomlar. Şimdi egzozom ne? Ben ne zamandır egzozomla uğraşıyorum? Yaklaşık bir iki yıla yaklaştı ben egzozomla uğraşıyorum.
Evet.
Egzozom herhalde bir önümüzdeki 10 yılın şeydir, popüler şey olacak. Ana elemanı olacak.
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Evet.
Bir de egzozom sadece estetik ve kozmetik dermatolojide kullanılmıyor. Yani bir anti-aging amaçla kullanılmıyor. Sağlık alanında her tıp branşında yavaş yavaş uygulanmaya başladı ve bayağı uygulanıyor. Mesela nerede? İnfertilitede, kadın doğumda uygulanıyor.
Hmm.
IVF tedavilerinde uyguluyorlar. Kadın doğumda bayağı da uygulanıyor. Nöroloji çok uyguluyor. Nörolojide özellikle böyle bunama, Parkinson, Alzheimer gibi hastalıklarda kullanılıyor.
Öyle mi?
Kardiyolojide kullanılıyor. Mesela kalp krizlerinde akut safhada damardan direkt veriyorlar şeyleri, egzozomları.
Öyle mi? Aa, bunları bilmiyordum.
Özellikle böyle normalde flakonlar 5 milyarlıktır ya, onlar 2 milyar, 2 flakon birden, yani 10 milyar birden damardan veriyorlar mesela şeydir.
Evet.
Çünkü yara iyileşmesini sağlıyor, niteliyor.
Evet. Evet.
Az sonra konuşacağız.
Evet.
Onun dışında diğer bir sürü alanda aslında minik minik kullanmaya başladı ve önümüzdeki yıllarda daha çok artacak. İşte kulak bazlı uygulanmaya başladı.
Hmm.
Beyin cerrahisinde uygulanmaya başladı yavaş yavaş.
Evet.
Diğer branşlarda da göreceğiz. Şimdi biz estetik kozmetik dermatolojide hangi alanlarda ben mesela kullanıyorum onu söyleyeyim mesela.
Evet.
Benim kullandığım alanlar birincisi alopesi, saç dökülmesinde çok kullanıyorum. Az sonra açacağım. İkincisi anti-aging amaçla cilt yenilemede, kırışıklık tedavisinde, leke tedavisinde uyguluyorum.
Evet.
Üçüncüsü vitiligo'da uyguluyorum. Vitiligo'da. Dördüncüsü yara iyileşmesinde uyguluyoruz. Yara iyileşmesinde. Beşincisi akne izleri, çukurcuklar, skar izlerinde uyguluyoruz. Altıncısı Tam egzozom değil de onun bir kardeşi var. Amniyotik membran dediğimiz bir şey var. Yani bir zar diyeyim, basitçe zar, örtü, yara örtüsü diyeyim ya da basitçe.
Evet. Zar. Yarı.
Böyle açık yaraları var ya, Behçet yarası, açık yara, varikoz ülserleri, şeker yarası oluyor. Yani açık yara hiç kapanmıyor.
Evet, evet, evet.
Onların tedavisinde mesela şu yara örtüsü dediğimiz gene böyle amniyotik membran dediğim şeyler uyguluyoruz. Şimdi egzozom ne? Bir kere bunları açacağım ama egzozom bir kere kesecik. Yani kesecik. Hücrenin, yani hücre ortalama hücrenin şeyi büyüklüğü 8-10 nanometredir.
Hı hı.
Bunun büyüklüğü hücrenin binde biri büyüklüğünde olan bir kesecik. Hücreler arası iletişimi sağlayan bir haberci kesecik bu. Keseciğin içinde ne var?
Kök hücre diyebilir miyiz yoksa başka bir şey mi?
Hücre değil bu. Bir kere kök hücre demeyelim çünkü hücre değil bu.
Değil, değil. Kesecik. Değil.
Bu kesecik, vezikül yani dediğimiz şey aslında kesecik.
Evet.
Keseciğin içerisinde büyüme faktörü var, proteinler var. Hücreler arası iletişimi sağlıyor. Bunlar da gittiği hücrede bir kere fibroblasta uyarıda bulunuyor. Onların fibroblast dediğimiz şey işte bağ dokusunun ana elemanı. Yani böyle kırışınca ya da böyle kıvrım oluşunca şeydir, kolajen azalır ya, kolajen elastin.
Evet. Doğru, doğru.
Kolajen elastini üreten hücre fibroblast dediğimiz hücre.
Doğru.
Bu hücre diyor ki üre, çoğal, üret diyor mesela, tamam mı? Bu şeydir, onun yaptığı şey. Kesecik dedi ki hücrenin binde biri büyüklüğünde bir kesecik. Her hücre egzozom üretebilir. Her hücre yapabilir ama piyasada bir sürü egzozom türemeye başladı. Bitkisel kökenli egzozomlar var. Sütten, sığır sütünden elde edilen şeyler var. Egzozomlar var. Kişinin kendi kanından elde edilen egzozomlar var. Göbek kordonundan elde edilen şeyler var. Ya da kordon kanı dediğimiz kandan elde edilen egzozomlar var. Benim kullandığım, en çok sevdiğim, en etkilisi göbek kordonundan elde edilen bizim mezenşimal kök hücre dediğimiz, yani bu multipotent diyoruz. Yani birçok fonksiyonu olan bir hücreden elde edilen egzozom bu egzozom. En değerli, en etkili egzozom bu egzozom. Bu egzozom soğuk zincirle geliyor, dondurulmuş halde. Buzdolabında dondurmuş halde saklıyorsunuz. Şişede 5 milyar şey var, vezikül var, egzozom var, yani kesecik var.
Evet.
Siz bunu kullanmadan önce 15-20 dakika önce eritiyorsunuz, yani çözündürüyorsunuz. Ondan sonra o çözülmüş olan sıvı hale geçiyor. Sıvı haldeki şeyi, şişedeki egzozomu çekiyorsunuz. Sorun nerede? Saç dökülmesi mi? Tepeye. Yüz mü? Tepeye. Boyun mu? Dekolte mi? El sırtı mı? Nereye enjekte etmek istiyorsanız, yara mı? Mesela ya da vitiligolu beyaz, o beyaz alanlar mı? Oranın içerisinde, deri içerisine enjekte ediyorsunuz. Deri içerisinde enjekte ettiğin zaman o keseciğin içerisindeki büyüme faktörleri, ki çok fazla sayıda büyüme faktörleri var. Siz bilirsiniz o yara iyileşmesinde kullanılan büyüme faktörleri.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Bunlar hücre çoğalmasını uyarıyorlar.
Saç ise diyor ki saç dökülmesini durduruyor. Saçın kökündeki kök hücreye diyor ki çoğal diyor, üre diyor. Oradaki kök hücreleri aktive ediyor. Saçın bir büyüme fazı vardır ya, anagen faz dediğimiz büyüme fazı var.
Evet, evet.
Büyüme fazının süresini uzatıyor. Pratik olarak, klinik olarak mesela saç enjeksiyonlarını nasıl yapıyoruz? Saç tedavisinde bize gelen hastalarda klasik saç dökülmesini de kullanıyoruz. Erkek tipi saç dökülmesini de kullanıyoruz. Benimkine bakmayın, benimki saç ekimlik. <laughs> Tamam mı? Yani daha erken safhada böyle şeylerde kullanıyoruz ya da kadınlardaki mesela erkek tipi saç dökülmesinde ya da semptomatik alopesi dediğimiz dökülmelerde kullanıyoruz.
Evet, evet, evet.
Ya da saç kıran deriz ya, böyle yuvarlak yuvarlak dökülme meydana gelir.
Evet, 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 evet.
Onlarda kullanabiliyorsunuz. Ya da bir takım saç derinin başka hastalıklarında da kullanabiliyoruz. Siz enjekte ettiğiniz zaman orada şu işe yarıyor. Bir, günlük dökülen saç teli sayısını azaltıyor. Amacımız zaten, asıl amacımız bu.
Evet, doğru.
Saç dökülmesini sıfırlamak diye bir şey yok. Çünkü saçın bir ömrü var. Yani mecburen o ömrü tamamlayınca dökülecek.
Ön tamamen dökülüyor zaten. Evet.
Dökecek ama önemli olan yerine yenisinin gelmesi.
Doğru, doğru.
Yenisi gel. Bir, günlük dökülen tel sayısını azaltıyoruz. İki, çıkarabildiğimiz kadar yeni saç çıkarıyor. %15, %20 civarında. Üç, telleri kalınlaştırıyor. Yani o minyatürleşmiş, zayıflamış telleri kalınlaşıyor. Biz Cerrahpaşa'da 60 kadın hasta üzerinde bir çalışma yaptık. Bir gruba 30 hastaya kulak arkasından parça elde ederek o kök hücre teknolojisiyle kök hücre yaptık. Kadın saç dökülmesine. Öbür hastaya bir seans. Öbür hasta grubuna tek seans egzozom yaptık. Bunlar ama ağızdan herhangi bir şey kullanmadılar. Sürme herhangi bir ilaç kullanmadılar. Yani ekstra bir şey vermedik bu hastalara. Ve bu hastaları başlangıçta ve 6 ay sonra bir cihazla o alandaki şeyi saydık. Saç kökü sayılarını saydık.
Kıl, evet onu saydınız.
Her iki yöntem de etkili. Her iki yöntem de etkili ve biz bu çalışmada her ikisinde gördük ki %15 civarında yeni saç çıkışı var 6. ayın sonunda. Teller %30, %35 civarında kalınlaşmış.
Oo.
Artı günlük dökülen saç teli sayısı azalmış. Çünkü birim alandaki toplam saç kökü sayısında belirgin bir başlangıca göre artış saptadık.
Artış var. Artış var.
Şimdi onu İngilizce yazıyoruz. Yabancı bir dergide inşallah onu yayınlayacağız.
İnşallah, inşallah hocam.
Amacımız o. Şimdi hastalar hep şunu soruyorlar. Hocam enjekte ettik hemen etkisi görecek mi? Etkisini kiminde bir ay sonra görüyoruz ama çoğunlukla böyle 3. ay sonunda daha iyi görüyoruz. Saç için bir ay arayla 2 seans yapıyoruz.
Hı hı.
Hasta isterse, ihtiyaç varsa 5-6 ay sonra 3. bir seans yapılabilir.
Ya da hastanın ihtiyacı yoksa bir yıl sonra gerekirse bir seans, tek bir seans daha ilaveten yapılabiliyor.
Hı.
Anti-aging için, yüz gençleşme için ne yapıyoruz? Aynı ilaç, aynı egzozom, ilaç demeyeyim, aynı egzozom, sonuçta aynı şeyi bu sefer yüzüne enjekte ediyorsunuz. 4-5 mm derinliğe çok küçük iğnelerle, bu botoks iğnesinin daha incesi, daha ince iğnelerle deri altına maddeyi, egzozomu enjekte edip çıkıyorsunuz.
Hı hı. Daha incesi.
Bu orada da aynı işi yapıyor. Orada da hücreleri fibroblastlı diyor ki sen kolajen üret diyor. Sen diyor çoğal diyor.
Evet.
Oradaki hücreyi çoğaltıyor. Burada da gene aynı şekilde sonuçta bunun bir şeyi yok ama kuralı yok ama ben bir ay arayla 2 seans yapıyorum.
Evet.
Bir ay arayla 3 seans da yapabilirsiniz. Ya da sonra arayı da açıp şey yapabilirsiniz.
Doğru. Doğru.
Aynı şeyi leke tedavisinde de kullanıyoruz. Tabii leke tedavisinde mucize değil. Tek başına lekeyi geçirmiyor ama lekeyi azaltıyor. Burada önemli olan şu. Bu tedavi, egzozom tedavisini diğer tedaviler arasında kombine yapmak.
Doğru.
Yani anti-aging yaptınız, sadece egzozom yaptık da botoks yapmayacaksınız.
Doğru.
Hayır, botoksunu da yapıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Anti-aging diğer uygulamaları yapıyorsunuz. Lazerini de yapıyorsunuz, ipini de gerekirse dolgusunu da yapıyorsunuz ama burada önemli olan şeydir.
Tabii, tabii, tabii.
Egzozom şunu istiyor. Bir kere şu şöyle oldu mesela. Son zamanlarda, son bir yıldır şöyle bir hasta grubu oluşmaya başladı. Hocam ben artık botoks istemiyorum. Hocam ben artık dolgu da istemiyorum. Ben yüzümü şişirmek de istemiyorum. Farklı bir madde girmesini istemiyorum.
Evet, evet.
Ben yüzümde evet bir canlılık istiyorum. Bir fresh diyorlar ya. Bir tazelik istiyorum.
Evet, evet, evet.
Canlılık istiyorum. Parlaklık istiyorum ama hani mimiklerim de etkilenmesin. Ben doğal görünmek istiyorum.
Evet.
Doğal yaşlanmak istiyorum diyen bir kesim cidden çoğalmaya başladı ve böyle bir şey var.
Doğru.
İstek var. O zaman ona diyoruz ki o zaman size egzozom yapacağız. En doğalından, en şeyinden zararsızı ve şu anda en etkili, bildiğimiz en etkili yöntem şu anda egzozom.
Evet. Eksozom.
Yani yok, egzozom bir tık madde olarak bir tık şey pahalı tabii.
Evet.
Egzozom madde olarak gücü yetmiyorsa o zaman diyoruz ki işte gençlik iksiri yapalım, gençlik aşısı yaparım. Yani dolgu, hacim, ben diyor hacim vermek, şişirmek istemiyorum kendimi. Hacim istemiyorum diyor.
Evet.
İp de istemiyorum diyor. Ameliyat da istemiyorum diyor.
Evet. Evet, evet.
Çünkü bu grup hasta ameliyatı da karşılar ya da diyorlar ki ya ben 40 yaşındayım, 35 yaşındayım.
Doğru.
Yani şu anda ameliyat yaptırmayı planlamıyorum. Belki 60'ına gelince düşüneceğim diyorlar.
Evet. Doğru. Doğru.
Peki diyoruz ama size egzozom yapalım. Vitiligo şeydir, deride alaca derler ya, deride beyazlama hastalığı.
Evet.
Mesela vitiligo'da elimiz biraz zayıf. Yani şu anda şöyle zayıf. Vitiligo'da da çok iyi tedaviler var. Lazerler, ışık kaynakları, Küba'dan gelen ilaçlar, yapma ilaçlarımız var. Eczacıya hazırlattığımız özel karışımlar, formüller var. Onlar da bir yere kadar etki ediyoruz ama vitiligo'da da %100 kür iyileşme sağlayamadığımız hasta grupları var. Bunlara egzozom yapmaya başladık. Mucize değil ama işe yarıyor mu? Evet, işe yarıyor. Etkiyi artırıyor. Hastayı memnun ediyor. Kimi de %50 memnun ediyor, kimi de %70 memnun ediyor, kimi de %100. Ama her hastada %100 memnuniyet sağlama imkanımız henüz yok.
Zor. Tabii.
Ama bilgilerimiz, tecrübelerimiz arttıkça onu göreceğiz. Son olarak mesela tüm yüze akne, anti-aging, kırışıklık tedavisi için yaptığımız hastalarda görüyorum ki böyle çukur çukur akne izleri vardır ya bazı hastalarda.
Doğru. Doğru.
O çukur tarzında akne izlerinin de azaldığını görüyoruz. Çünkü orada kolajen elastin sentezledikçe aslında o şeyi, deriyi biraz düzeltiyor.
Sıkılaşmayı sağlıyor, kaldırıyor, evet, düzeltiyor değil mi?
Çok doğru ve artı sıkılaşmayı sağlıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor, gözenekleri kapatıyor. Aslında gözeneklerin çapında da bir iyileşme tespit ettik ki bu yayınlarda da var zaten.
Küçüklük, evet, daralma.
Yayınlarda da kullanıyor. O amaçla da yaptıran hastalar var. Yani bu aslında egzozomu şu anda kullandığımız şeyler. Bizim estetik kozmetik dermatolojide alanlar.
Alan.
Bu alanlar tecrübelerimiz arttıkça daha da artacak gibi duruyor inşallah diyelim.
Evet. Yani ben de kendi adıma çok ilgiliyim bu konuda ve gerçekten çok da böyle başarılı sonuçlar görüyorum anlattığınız gibi.
Hı.
Hocam peki hani hastaların hep sorduğu soru bu ağrılı bir işlem mi? <laughs> Bunun uygulaması ağrılı mı?
Ya şöyle, ya çok ağrı, dayanılmaz bir ağrılı değil.
<laughs> Değil. Evet.
Sinek ısırığı gibi bir ağrı hissediyorlar.
Evet.
Kimi hiç hissetmiyor, kimi az hissediyor. Böyle çok nazlı hastalar olursa, yani ağrı eşiği düşük diyeyim hastalar olursa onlara topikal anestezi kremler var ya, onlardan bir şey sürüyoruz.
Ağrı düşük. Evet, onlardan sonra evet.
Bir 15 dakika bekliyor, ondan sonra iğnelemeyi yapıyoruz.
Yine
Yani ağlayan, bağıran, çağıran hasta görmedim şimdiye kadar. Yani küçük küçük iğneyle çok az bir şey hissedebilir.
anladım. Peki alerjik reaksiyon ya da oluşturabileceği bir komplikasyonlar hakkında bilgi verebilir misiniz hocam?
Şöyle bu bir sıvı sonuçta. Böyle bir damar tıkaması gibi hani dolgularda karşımıza çıkar o tarz bir komplikasyon asla yok.
Komplikasyon yok. Evet.
Kesinlikle yok. Şimdiye kadar ben 200'ün üstünde bir uygulama yaptım. Kimsede bir şey görmedim.
Evet.
Bir ters reaksiyon olmadım.
Komplikasyon, evet.
Sadece bir gün hafif biraz ödem olabiliyor. Hafif biraz şişlik olabiliyor.
Tabii.
O da iğneden dolayı çok normaldir.
Tabii. Doğru, doğru. Hı hı.
Ama şey yok. Yani şimdiye kadar ne benim uygulamalarımda gördüm ne literatürde herhangi bir yan etki görmedik. O yönden tamamen güvenli.
Evet. Peki hastaların mesela dikkat etmesi gereken şeyler neler bu eksozom uygulamalarından sonra?
Ya şöyle klasik enjeksiyonlarda yaptığımız şeyler, uyarılar var sadece.
Uyarılar. Hı hı.
Çünkü nereden baksanız 40-50 tane iğne yapıyorsunuz.
Doğru.
Sonuçta ciltte bir delik açıyorsunuz.
Doğru.
Mikro bir delik bile olsa. İşte 5-6 saat su değmesin diyoruz.
Makyaj yapmayacak.
1-2 saat işte makyaj yapma mümkünse diyoruz.
Evet. Yapmayacak. Evet.
Onun dışında geri kalan her şey serbest yani sonra.
Evet. Serbest.
Tabii tabii.
Evet.
Eğer bir ödem olduysa ödem giderici bir kremlerimiz var. İşte onları kullan diyoruz, o kadarcık.
Bunları kullanıyoruz. Doğru. Evet, bu egzozom olayı süper hocam yani çok da güzel anlattınız.
Yok, süper kesin.
Böyle ben nefessiz dinledim yani gerçekten. Şimdi başka bir konuya geçmek istiyorum.
Tamam.
İşte güzellikle ilgili en insanların böyle talepkar olduğu konulardan biri zayıflama.
Evet.
Zayıflama yani çünkü her toplum, Türkiye dahil her çok toplum gittikçe obeziteye doğru gidiyor. Türkiye şu anda Avrupa'da en obez ülke durumunda maalesef ve obezite biz sizin gibi pek çok meslektaşımızla konuştuk. Kaç hastalık konuştuysak obeziteye konu geldi çattı hocam.
Hı hı. Hadi ya.
Evet.
<laughs>
Yani ne konuştuysak yani obezite gerçekten önümüzdeki 10-15 yılın en büyük problemlerinden biri.
Doğru.
Şimdi tabii ki hem sağlık açısından hem de estetik açıdan insanlar zayıflamak istiyorlar. Daha zayıf bir görüntü. Ama bazen de gerçekten inatçı, gitmeyen yağlar oluşabiliyor ve burada sizin ekstra olarak kullandığınız lipoliz dediğimiz yöntemler var değil mi hocam?
Hı Tabii.
Birazcık da şimdi bu da çok egzozom gibi popüler olmaya başladı. Öncelikle lipoliz ne demek diye başlamak istiyorum. Ondan sonra siz yine devamını getirirseniz sevinirim.
Anlaştık. Şimdi lipoliz kelime manası olarak yağ yakma, yağ yıkma anlamına gelen bir kelime.
Evet. Evet.
Lipoliz aslında eskiden mezoterapi yapardık selülit tedavisi için.
Doğru.
Aslında aynı mantık sonuçta.
Evet.
Mezoterapide biraz yüzeyel de enjekte edebiliyorsunuz. O ödemi gidermek için. Derin de yağ yakma için enjekte ederdik. Lipolizde tamamen derin enjeksiyon var. Yağ tabakasına direkt olarak maddeleri enjekte ediyorsunuz. Ama lipoliz şöyle bir kavram aslında. Şimdi lipolizi şöyle diyebiliriz. Biz daha çok enjeksiyon lipolizi konuşacağız ama şimdi enjeksiyon lipoliz dışında mesela cihazlarla yapılan lipolizler de var.
Evet.
Mesela kriyolipoliz var.
Evet. Doğru.
Ultrasonla yapılan lipolizler var. Yağ yakma ya da ultrason dalgalarıyla yağ kırma işlemleri var. Ya da lazer lipoliz diye bir şey var. Mesela gıdı gidermek için boyunda mesela lazerle işte eritirler şeyi, oradaki yağ tabakasını, ondan sonra şey yaparlar.
Evet. Evet. Doğru. Evet.
Vakumla aspire ederler.
Vakumla.
Mesela onlar da var ama onlara hiç girmeyelim. Ya da işte liposuction da aslında bir tür lipoliz yöntemi aslında.
Lipoliz. Doğru. Evet.
Ama o şeydir işte ameliyat yapılan yağ çekme işlemi. Aynen. Şimdi enjeksiyon lipolizi de şu. Sorunlu bölgeye, gıdı mı, koltuk altı mı, koltuk mu, yanlar mı, işte basen mi, karın mı, nerede varsa bu sporla veremediğiniz, gitmeyen ya da diyetle gitmeyen yerleşmiş olan yağ tabakası içerisinde yağ yakıcı bir maddeyi enjekte ediyorsunuz oraya.
Evet.
Bu yağ yakıcı madde kimisi yağ hücrelerinde sadece daralma yapıyor, hücreleri daraltmıyor. Kimisi yağ hücresini zarını, membran dediğimiz o zarını parçalayarak yağ hücresini yok ediyor. Bu daha etkili çünkü yağ hücresinin yok olunca tekrardan ileride kilo almaya başladığı zaman aslında eski haline gelmiyor. Ama ilkinde sadece hücreyi zayıflattıysa eğer, o ileride tekrar kilo aldığı zaman hücre gene eski boyutuna gelebiliyor.
Hmm. Hücre tekrar genişliyor. Evet.
O yüzden yağ hücresini parçalayıcı şeyler aslında burada daha etkili. Şimdi biz lipolizde kullandığımız maddeler şunlar.
Hmm.
Piyasada bir sürü madde var. Eskiden biz bunların karışımını hazırlardık. Çünkü elimizde kokteyller yoktu.
Evet.
Şimdi bunların hazır kokteylleri var. Belki de piyasada 50 çeşit farklı kokteyl var.
Evet.
Bunların içerisinde ne var? Bir yağ yakıcı, işte piyasa ismi ne? İşte fonzilan, konjonktil, kafein, Buflomedil falan dediğimiz bir takım maddeler var.
Evet.
Ya bunları kendiniz karıştıracaksınız ya hazırını kokteyl alacaksınız.
Hazır geliyor. Evet.
Lipolitik kokteyl derler.
Evet.
Onları enjekte edeceksiniz. Ya da son zamanlarda daha önce de popülerdi. Aslında bir nereden baksanız 8-10 yıldır piyasada var. Fosfatidilkolin, deoksikolat dediğimiz bu safra tuzu denen ya da soyadan elde edilen bir fosfatidilkolin denen bir madde var. Ya da bunu enjekte ederiz. Bunlar yağ parçalayıcı özellikleri var.
Hmm.
Ya da son zamanlarda karşımıza çıktı böyle enzimatik lipoliz diye bir şey var.
Evet. Evet.
Bunu muhtemelen daha çok herhalde duydunuz ya da merak ediyorsunuz.
Evet.
Bir de bu içerisinde bir takım kolajenaz, lipaz, liyaz dediğimiz bir takım enzimler var. Bunları enjekte ediyoruz. Bunları enjekte ediyorsunuz yağ tabakasına. Amaç aynı. Bu da yağ hücresinin zarını patlatıyor. Şimdi içeride elinizdeki maddenin cinsine göre, kullandığınız maddeye göre bunların sıklığı değişiyor. Kimini haftada bir enjekte ediyorsunuz. Kimini 2 haftada bir enjekte ediyorsunuz. Kimini ayda bir enjekte ediyorsunuz. Eskiden mesela çok yüksek doz yapardık. Bir aralar Lipoliz Network diye bir şey vardı. Ayda bir böyle 50 cc madde enjekte ederdik. İşte 3-4 gün hatta daha fazla hasta şişerdi. Ödem meydana gelirdi. Arı sokmuş gibi olurdu bütün vücudu mesela.
Hmm.
O çünkü şeydir, yağ yakmanın şeyi sonucuna bağlı meydana geliyordu ama orada bir takım problemler çıkmaya başladı sonradan. Şeyde, vücutta böyle akıntılar, apseleşme falan meydana gelince o yöntemi terk ettiler.
Evet.
Şimdi en güvenli bu dediğim enzimatik lipoliz ve bu fosfatidilkolin dediğimiz şey madde var. Bunda düşük konsantrasyonda olanlar var. Bunları enjekte ediyorsunuz. Ama ben hastalara hep şey derim. Ya sadece bunları enjekte etmek yetmiyor. Beraberinde işte siz de diyetinize dikkat etmelisiniz.
Spor yapacaksınız, hareket edeceksiniz.
Biraz spor yapmalısınız ki şeydir, işimiz kolaylaşsın.
Doğru.
Yoksa biz buradan enjekte edelim, sen şuradan takviye et.
<laughs> Kesinlikle.
Bunun sonu yok en azından. Çünkü biz bir yere kadar en azından şey yapıyoruz.
Kesinlikle.
Bir de bu yöntemler etkisini böyle bir iki seans sonra daha iyi göstermeye başlıyorlar.
Hı hı.
Ve hastalara ben şey diyorum. Mesela en güzel ölçü şey diyorum. Öyle ölçmek ölçmek değil. Çünkü mezurada eliniz kayabiliyor da şeyde.
Doğru.
Onun yerine diyorum ki giyemediğin bir pantolon, kotun, giyemediğin bir eteğin meteğin varsa senin şeyin o, kıstası ne olacak diyorum.
Evet. Kıstasına.
3-5 saat sonra bir dene bakalım diyorum.
Bravo.
İçine girebiliyorsan eğer o zaman diyorum cidden işe yaramış demektir.
Bravo. Evet. İşe yaramıştır. Evet.
O zaman biz devam edeceğiz diyoruz. Yan tesirleri var mı? Bir kere bunu herkese yapmıyorsunuz tabii. 18 yaşın büyük üstündekiler yapılıyor. İşte gebe emzirenler yapılmıyor. Herhangi bir kanser hastalığı vesaire olmayacak bir takım kuralları var.
Tabii. Tabii.
Onlara hiç girmeyeyim. Bir kere doktor ona göre yani dermatolog seçiyor en azından.
Evet.
Enjeksiyonu en öyle bir iki seansta olmuyor bu iş. En az 6 ile 8, 10 seans falan yapmak gerekiyor.
Hmm.
İşte 2 haftada bir, 10 günde bir duruma göre ayarlıyorsunuz. Etkileri kalıcı mı? Ya tam kalıcı değil etkileri. İleride tekrar eğer kilo almaya başlarsanız eski hali kadar olmuyor. Evet, kısmen yağ membranını parçalıyorsunuz ama işte kalan hücreler daha şey yaptığı için, genişlediği için gene tekrar bir yağ oranında artma meydana gelebiliyor.
Meydana gelebiliyor.
O açıdan dikkatli olmakta fayda var. Ondan sonra yani gerisi o yüzden çok önemli. Siz yaşam tarzınıza dikkat ettiğiniz müddetçe biz belli bir şekilde forma sokarız. O zaman siz onunla devam ediyorsunuz. Bir de bazı hastalara mesela sadece enjeksiyon yapmıyoruz. Beraberinde diyoruz ki işte bir takım cihazlar var ya böyle piyasada.
Bölgesel zayıflama cihazları. Evet.
Aynen öyle. Diyoruz ki bölgesel zayıflama cihazına da gir.
Evet.
Gel aralarda biz de sana enjeksiyonunu yapalım.
Evet.
Kombine tedavi daha çok işe yarar diye beraberinde mesela bu tarz cihaz desteği aldığımız hastalar da var.
Bunu da soracaktım size hocam. Yani böyle mesela lipolizden sonra ne kadar süre sonra o cihaza girsin hasta mesela? Belli bir süre veriyor musunuz hocam?
Şöyle ya o gün girmesin mesela.
O gün girmesin.
O gün girmesin çünkü lipolizde ödem meydana geliyor.
Evet.
Ödem birkaç gün sürebiliyor.
Evet.
Şey diyorum eğer mümkünse önce cihaza gir, arkasından bize gel, biz iğneni yapalım.
Ha, evet.
Yani cihazdan sonra geri yapabiliriz.
Evet.
Bir sıkıntı yok ama iğneden sonra birkaç gün geçerse iyi olur.
Doğru. Birkaç gün ara verme. Peki o solüsyonlar can yakıcı olabiliyor mu hocam? Yani hani böyle yoksa hani yine anestezik krem falan sürülmesi gerekiyor mu?
Anestezi kremle uğraşmayın. Hiç onlara gerek yok ama biz onların içerisinde böyle şey var ya, lidokain, jetokain var ya.
Evet, evet.
Lidokain çok az miktarda karıştırıyoruz ki daha az ağrı duysun diye.
Evet.
Orada solüsyonun can yakmasından ziyade iğnenin girişinden dolayı bir canlar yanıyor.
Girişini azaltmak için.
Öyle solüsyonun kendisi şey yakmıyor. İğnenin kendisi.
Yakmıyor, evet. Yine hastanın sonrasında dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir hocam? Onlardan da biraz bahsedelim.
Şöyle aynı sistem. Burada da bir ton iğne olduğu için şey diyoruz işte, en azından o akşam duş alma, banyo yapma, sıcak sauna, duş o akşam yasak.
Evet. Evet. Evet.
İşte o akşam şeye gitme, yüzmeye gitme, tenis yani spor falan yapma çünkü terleyecek, duş alması gerekecek vesaire.
Evet. Evet. Evet.
Bir de işte dar kot, dar bir şey giyme diyoruz.
Evet.
O kadar şey yapmasın diye, dolaşım bozmasın diye.
Dolaşımı bozma diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Aslında orada şeyde lenfatik drenaj da çok önemli tabii, değil mi? O yüzden mesela hani lenf drenaj tarzı cihazlar falan var. Yani bu tarz işlemlerden sonra yağ dokusu su içilmesi ve değil mi? Onun atılması da çok önemli değil mi hocam?
Mümkünse bol su iç.
Değil mi? Evet.
Aynen öyle. Ve lenf drenajı cihazı o şeydir, lenf en azından gidebilirse bizim için daha iyi, en azından ödem gitmiş oluyor vücutta.
Değil mi? Çok iyi olur. Ödem tabii. Tabii tabii.
Ödem gidince kişi şey diyor, o diyor ilk haftada 3 kilo verdim, 4 kilo verdim.
Üç kat, evet doğru.
Ulan giden aslında yağı falan değil ilk planda.
Ödem gidiyor.
Ödemi ilk planda gittiği için o da şeyi zannediyor.
Ödem gidiyor. Evet.
Hani yağ da yakılmaya hemen başladı zannediyor.
Başladı. Evet.
Ne güzel.
Evet. Bir de en son gıdıda da aynı şeyler yapılıyor değil mi hocam?
Evet. Tabii.
Yani bu çünkü gıdıdan da çok şikayetçi olan kişiler var. Mesela onda uygulanan solüsyonlar daha farklı mı oluyor hocam? Gıdı lipolizde uygulanan şeyler yoksa yani mesela selülitte uygulanan, bacağa uygulanan bir lipoliz yöntemiyle gıdıda uygulanan yöntemler farklı mı hocam?
Selülitte çok farklı solüsyonlar var. Onlar biraz zayıf kalıyor gıdı için.
Evet. Hı.
Selülitte. Gıdı için uyguladığımız iki yöntem.
Ya bu enzimatik peeling dediğimiz şeyi konsantre bir halde şey veriyoruz, gıdaya veriyoruz.
Hı hı.
Ya da bu az önce fosfatidilkolin, deoksikolat falan dedim ya, o tarz şeyleri, ilaçları daha yoğun bir şeyde, çok sulandırmadan konsantre bir halde gıdaya enjekte ediyoruz.
Evet. Evet. Gıdaya veriyorsun.
Hastanın durumuna göre bir hafta ya da 2 hafta arayla 3-4 uygulama yapılabilir ihtiyaca göre.
Evet.
Ödem şişme meydana gelebiliyor. Ödem şişme 3-4 gün sürebiliyor.
Hı hı.
O açıdan hastalar şikayet edebiliyorlar. Toplamda bir 5 seans o gıdının erimesi için aslında çoğu hastada bize yetiyor.
Yetiyor. Ama yine hasta kilo alırsa eğer o gıdı yine oluşabiliyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> O yüzden o şeyi boğaz tutmak gerekiyor. Yani homini gırtlak yememek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle hocam.
<laughs> Hocam çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani bence insanları çok mutlu ediyorsunuz. Hem yani bence bu yani hem zayıflamaya yönelik tedaviler hem kişinin mutluluğuna, psikolojisine çok yansıyor ama sağlığına da çok yansıyor bence.
Hı hı. Tabii, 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 kesinlikle.
Öyle değil mi? Yani bu işte obeziteyle savaşlardan biri, kişinin hem psikolojik olarak da daha iyi olması, kalp sağlığı için işte oluşabilecek pek çok hastalığı önüne geçecek şeyler aslında.
Bir sürü daha iyiyiz. Çok doğru. Psikolojisini olumlu etkiliyor. Psikoloji olumlu olunca zaten bir sürü hastalığın şeyinin aslında sebebinde stres yer alıyor en azından.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Kesinlikle. Aynen, aynen, aynen. İşte aynaya bakıp da insanın kendini beğenmesi çok güzel bir şey.
Tabii tabii, kesinlikle.
Siz de buna yönelik çok değerli hizmetlerde bulunuyorsunuz gerçekten. Vakit ayırdınız, geldiniz.
Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim.
Hocam
Gerçekten kendi adıma da çok keyifli bir sohbetti.
bilmukabele. Aynen.
Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum hocam.
Çok teşekkür ederim.
Yine görüşmek dileğiyle inşallah görüşmek üzere.
Her zaman.
Sağ olun tekrar hocam.
Sağ olun.
Evet, kendi adıma çok bilgilendiğim bir sohbetti. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Konuşmamızı istediğiniz başka konular varsa lütfen bizlere yazın. Seve seve konuşuruz. Yeni bölümlerde yine değerli konuklarımla tekrar bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.